Esselamu Aleyküm. Ben İlkay Can, aile danışmanlığı yapıyorum. Bugün size Allah'ın güzel isimlerinin ilişkilerimize olan yansımasından bahsedeceğim. Şimdi Esma-ül Hüsna Allah'a yaklaşma vesilesi. Esmalar duaların anahtarları bu manada. Allah'ın güzel isimlerinden istifade edebilmek onlara ihtiyaç duymaktan geçiyor. Yani ben acizim ya Rabbi, benim ihtiyacım var ya Rabbi diyebilmekten geçiyor. Bize düşen bu itirafı yapıp esmalar ışığında Allah'a karşı hüsnü zan besleyebilmek. Yani Allah hakkında iyi şeyler düşünebilmek için tanıyabilmek çok değerli bu manada. Şimdi bir kul olarak hedefimiz şu olmalı. Esmalar üzerinden Allah'a yaklaşmak ve karakterimizi Allah'ın isimleri ışığında inşa edebilmek. Esmalar sayesinde eğer bunu yapabildiğimiz zaman Kur'an bize şöyle bir müjde sunuyor. Diyor ki Allah'a yakın olanlar gelecekten kaygı ve geçmişten hüzün duymayacaklar. Öncelikle Allah'ın bize üflediği ruhun farkındalığıyla yaşamamız çok önemli. Bu üflenen ruhun içerisinde bizde bir takım esmalar var ve bu esmaların birkaçı ön planda. Bunları keşfedebilmemiz ve kör noktalarımızın, sıkıntılı hallerimizin terbiyesi için ihtiyacımız olan esmaları öğrenmeye çalışırken de öncelikle nefsimizin arzularını ve korkularını tespit edebilmemiz çok değerli. Eğer bunları yapabilirsek imtihanlarımıza farkına varabilme noktasında müthiş bir donanım sahibi olacağız. Bir müminin hayata bakış açısı esasında şu olmalı. Hadid yirmi üçte buyurulduğu üzere. Elden kaçırdıklarınıza üzülmeyiniz, ele geçirdiklerinize de sevinmeyiniz. Çünkü müminler inanırlar ki biz Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Yani bir kaynağımız var ve bir merkezimiz var. Kaynağımız Allah ve merkezimiz de ruhumuz. İşte bu ruhumuzu merkeze alarak ilişkilerimizi esmalar üzerinden düzeltebilmeyi öğrenmek belki de burada anlatmak istediğimiz. Şimdi nereden başlamalı diye sorduğumuzda öncelikle rakip olan Allah'a imanımızı içselleştirmemiz ve bunu yaşamamız olacaktır. Neydi rakip olan Allah? Kulun kaderini güzelleştirmek için izleyen bir Allah'la muhatabız. Ve bunun için sizin sağınıza ve solunuza birer melek ikram etmiş. Şimdi bu esmanın bize yansıyan tarafı murakabe.
Yani her bir esmanın insana inzali olması durumu ve murakabe de Allah'ın Er-Rakib esmasının bize yansıyan hali. Kişinin kendi kendini takip etmesi. Nasıl takip edeceğiz? İkra kitabek. Oku kendini. Allah'ın bana sunmuş olduğu kabiliyetler neler? Karanlık yönlerim ve kör noktalarımın acaba ben farkında mıyım? Kendimde neleri kabul etmeliyim? Hangi yönlerimi değiştirmem gerekiyor? Ve en önemlisi de ilişkilere olan yansıması. İlişkide olduğum insanlarda benden farklı ve bana yanlış gelen hangi yönleri hoşgörü ile kabul etmeliyim? Bunu anlayabilmek için ikra kitabek. Oku kendini. Ve hayatımda yaptığım seçimlerde içimde beslediğim asıl niyetlerim ne? İşte bu esmanın bize olan yansıması bizi bir hayli hayata dönük rahatlatıyor dostlarım. Yani tıpkı Hazreti Süleyman gibi, Ya Rabbi sen beni imtihan ediyorsun. Şükür mü edeceğim, nankörlük mü edeceğim? İşte tam da burada ikra kitabek, oku kitabını hesap sorucu olarak sen sana yetersin buyruluyor Kur'an'da. Şimdi Allah'ın güzel isimlerinin hayata dönük ilişkilere yansıyan kısmı bizim için önemli dedik. En önemlisi de sevgiyi El-Vedud üzerinden öğrenmemiz. Neydi El-Vedud olan Allah? Bize sevginin çift kutuplu olduğunu öğretiyor ve kulun Allah'ı sevmesi, buna karşılık da Allah'ın kulu sevmesi. Aileye dönük tarafını Kur'an şöyle söylüyor. Rum suresi yirmi birinci ayette. Diyor ki sizin için kendisiyle huzur bulasınız diye kendi türünüzden eşler yaratması, aranıza sevgi ve merhamet yerleştirmesi onun ayetlerindendir. Müthiş bir ayet. Şimdi buna karşılık öncelliğimizin, önceliğimizin ne olduğunu başka bir ayette görüyoruz. Ra'd suresi yirmi sekizde diyor ki kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur. Şimdi burada anlamamız gereken nokta şu. Eşlerimizle huzur bulacağız, Allah ile mutmain olacağız. Eğer burayı anlayabilirsek ve Rabbil Alemin diyor ki eğer siz sevgi üzerinden bu sunulan terbiyeye tabi olmak istiyorsanız yalnız beni sevin demiyor. Öncelikle beni ve Allah Resulü'nü sevin ki sevgi sizi hayata dönük korusun mesajı veriyor bize bu esma. Çünkü birçok zaman aile içi ilişkilerimizde biz sevgi konusunda dengeyi kuramadığımızdan kaynaklı her neye değer veriyorsak onun üzerinden imtihan olunuyoruz dostlarım.
İşte sevgiyi öncelik vermemiz ve sevgi üzerimizden, üzerinden kendimizi terbiye etmemiz bu noktada çok önemli. Allah Resulü'nün hayatına baktığında eşlerine olan sevgisini ifade etmesi, dillendirmesi bize örnek oluyor. Hazreti Ayşe'nin e, beni ne kadar seviyorsun ya Resulullah sorusuna e, kör düğüm gibi cevabı ve aradan bir müddet geçiyor. Kör düğüm ne durumda ya Resulullah? Verilen cevap çok güzel. İlk günkü gibi. İşte eşlerimizle belki bu manada bu sevgi kalitesini yakalayabilirsek hem Rabbimizle olan ilişkimiz hem yakın ilişkilerimizle olan kalitemiz bizi çok rahatlatacaktır. Şimdi ilişkilerde kadın erkek yaşadığımız sıkıntılı durumları, özellikle biz kadınların unutamama ve affedememe hali bizi birçok zaman kilitler dostlar. Allah'ın El-Gaffar ismine iman eden bir mümin, muhatabının yaptığı hataları affeder ki, bilir ki şurada Allah, eğer biz bir ölümlüyü affedemezken Allah'tan nasıl af dileyeceğiz? Bu bir terbiyedir esasında. Şunun farkına varmalıyız yakın ilişkilerimizde. İnsanlara karşı kalbimizi açamıyorsak ve bir kırgınlık bizi sürekli meşgul ediyorsa mutlaka hayatımızda affedilmeye ihtiyacı olan bir olay ya da kişiler vardır. İşte tam da burada El-Gaffar esması bizim kişiliğimize inzal olursa ve bizde bir iman haline gelirse karşımızdakini affetmek kolaylaşır dostlarım. Ki bu öncelikle bizi özgürleştirecektir. Affederken önemli olan bir nokta, kendimizi affetmeyi hep atlarız. Bunu atlamadan kendimize duyduğumuz kızgınlığı bize hayata dönük kısıtlamalarının önüne geçmek adına öncelikle kendimizi affetmeliyiz belki de. Bunun ahlaki bir yönü de var esasında. Kendini affetmemek kişinin gizli kibrine işaret eder. Burada kendimizi okumamız, hani en başta söyledik ya, ikra kitabek. Kendi kendini sorgulamamız ve Yüce Yaradan'dan af dilememiz çok değerli. Allah bize bizden önce iman etmiş kardeşlerimize dahi kin bırakmaması noktasında, bizden affetmemiz noktasında emir veriyor bu manada. Bizi yaratan öylesine güzel tanıyor ki yarattığını, hayat boyu deneyimlerimiz sonucu yaşananlar bizde bir takım izler bırakıyor dostlar. Bu izlerden kurtulmak için affetmek çok önemli. Kendi huzurumuz için gaffar olan Allah'a sığınmak, önce af dilemek Yüce Yaradan'dan, sonra da karşımızdakini affedebilme kalitesini yakalayabilmek. Bazen de ilişkilerimizde yaşadığımız imtihanlarımız bizi güçsüz bırakır ve öyle ki kendimizi tükenmiş hissederiz. Tam da burada Yaşadığımız olayları nasıl tolere edeceğiz diye düşündüğümüzde El-Metin olan Allah'a imanımız yardıma yetişir. El-Metin olan Allah sağlamlıkta eşsiz ve benzersiz olan zat demektir dostlar. Şimdi bu esmanın kula bir yansıması var. Bir terbiyet hali var. Kul bilir ki benim ömrüm, bilgim, gücüm gibi dayanıklılığım da sınırlıdır. Mutlaka pes edeceğim bir nokta vardır. Eğer kendimi tükenmiş hissedersem, metin olan Allah'a dayanma gücünü vermek için niyaz etmeliyim. Tam da burada işte. Burada atlanmaması gereken bir nokta da eğer yaratıcıyla olan ilişki kişiler arasında zayıflarsa biz insanlar üzerinden imtihanlarımızı oluştururuz dostlarım. O yüzden kendi adımıza Allah'la olan yakınlığımızı ne kadar artırırsak imtihanlarımızın hafiflemesini bu manada sağlayabiliriz. Psikolojik olarak bizler üzüntüden beslenen bir tarafımız var maalesef. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Allah Resulü Hayber'i fethetmeye giderken yaptığı dua çok güzel. Der ki orada, Ya Rabbi, geçmiş için üzülmekten, gelecek için kaygılanmaktan sana sığınırım. Dikkat buyurun lütfen. La tahsen, innallâhe ma'na der Kur'an. Yani üzülme. Burada üzülme kelimesi bir emir kipiyle gelir. Bu manada farkındalığımızı arttırmak gerekiyor. Birçok zaman yaşadığımız olaylara ve haksızlığa uğramış şeklinde bir hikayelendirme üzerinden geliştiririz. Ve tam da burada Allah'ın Eşşahid esmasına iman çok değerlidir. Eşşahid esmasına iman eden kişi, eşler, düştükleri mağlubiyetten dolayı kendilerine asla yüklenmezler. Niye? Çünkü yaşadığımız olaya Allah şahittir ve kimseye karşı kendi haklılığımı ispat etmek durumunda değilim. Tam da burada teslimiyetin bir manası da esasında yaşamın akışına karşı koymak yerine olanları kabullenmeyi içeren basit ama çok derin bir bilgeliktir ve insanı çok rahatlatır. Biz birçok zaman yaşadığımız olaylara direnç gösteririz. Esasında olayların akışına kendimizi bıraksak ve eşşahit olan esmaya olan imanımızı arttırabilsek emin olun çok rahatlayacağız. Allah Resulü'nün olanı kabullenmediği hiçbir alan yoktu dostlarım. Taif'te taşlandığında ya da yaşadığı şehri terk etmeye mecbur bırakıldığında şöyle bir bakış açısı vardı. Şimdi ne yapmalıyım? Şu anda ne yapmalıyım mantığı vardı. Ve hayatının hiçbir karesinde babam benden önce öldü, annem ben çok küçükken öldü, İşte ben her zaman için fakirdim, sıkıntılıydım diye bir hikayelendirme üzerinden gitmemiştir. Bunu kendi üzerimize üsvetül hasene olarak düşündüğümüz Allah Resulü üzerinden yaşayabilirsek, yaşadığımız olaylar üzerinden hiçbir zaman hikayelendirme yapmayacağız.
Ve bu yaptığımız hikayelere de yapışmayacağız esasında. Bu esmadan alabileceğimiz en güzel ders, Eşşahit esmasından bir insanın ihlaslı olduğunun alameti, kıymeti bilinmediğinde dahi rahatsız olmamaktır. Bu belki çok zor ama emin olun bu imanı geliştirdikçe yapılabilecek bir şey. Kadın erkek ilişkilerinde bizi en çok zora sokan belki de öfke kontrolü yapamayışımızdır. Burada ben Allah'ın El-Malik isminin öneminin altını çiziyorum. Niye? Mutlak e, sahip olan Allah, varlığın sahibi olan Allah. Eğer ben bu Allah'a, malik olan Allah'a imanımı arttırırsam kendime hakim olabilirim. Öfkeme hakim olabilirim. Şimdi Malik isminin tecellisini hak eden kul öfkelenmeyecek diye bir durum yok. Yanlış anlaşılmasın. Öfke ve gazap esasında yaratılıştan insana verilmiş bir savunma mekanizması, hatta bir nimet bu manada. Malik ismini tecelli eden kul da şöyle bir durum olur. Öfkesine sahip çıkar. Dostlarım, öfkesine ait olan kul değildir bu kul. Bu yüzden Allah Resulü şöyle söyler, der ki, gerçek pehlivan öfkelendiğinde öfkesini yenendir buyurur. Ve Kur'an muttakilerin vasıflarını sayarken onlar öfkelenmezler demek yerine onlar öfkelerini kontrol altında tutarlar der. İşte burada El-Muhit olan esmanın da bize sunduğu birçok güzellik vardır. Muhit, kuşatan Allah. Eğer muhit olan Allah insanın vicdanını kuşatırsa, insanın kalbini kuşatırsa oraya şeytan ve nefis giremeyecektir dostlarım. İşte tam da Enfal yirmi dörtte buyurulduğu üzere Allah kişi ile kalbi arasına girer. Eğer Allah kişi ile kalbi arasına girerse oraya nefis ve şeytan müdahale edemez. Sosyal hayatta tahammülsüzlüğümüzü ve özelimizde insanlara karşı sert tutumlarımızı düşündüğümüzde Kur'an'da El-Halim esması bizim yardımımıza koşacaktır. Nedir Halim? Eşsiz hoşgörü sahibi, cezalandırmada acele etmeyen bir Allah. Kişi bu esmanın rahmetinden faydalanmak istiyorsa dostlarım, kendisi bu esma üzerinden ilişkilerinde ve sevdiklerine affedici ve hoşgörülü davranmalı. Şöyle düşünün, Allah rahmeti kendine prensip haline getirmiş. Ben kendime neyi prensip haline getirdim? Allah'ın herhangi bir celal esması da kendisine prensip haline gelebilirdi. Ama Allah'ın Er-Rahim, Rahman ismi kendisine prensip edinmiş. Bu ne demek? Bu büyük bir müjde. Biz kendi üzerimizden şunu düşünmeliyiz. Ben hatırlandığımda, ben karşı tarafın zihninde ne gibi izler bırakıyorum ve nasıl bir iz düşümde bulunuyorum? Bunu düşünmemiz belki de çok değerli.
Yakın ilişkilerimizde birçok zaman kilitlendiğimiz anlar var. Ve e, bu anlarda Allah'ın El-Vasi esması bizim yardımımıza koşuyor. Neydi vasi? Her şeyi kuşatan, asla kuşatılmayan ve imkanları genişletme kapasitesi sonsuz olan Allah manasına geliyor. Şimdi mümin eğer bu isim sayesinde en büyük kazanımı anda kilitlenmemesi dostlarım. Ana dair kilitlenmekten kurtulması. Bilir ve inanır ki mümin kişi her anı yaratan bir hallak var. Hallak olan Allah bir önceki darlığı yarattığı gibi bir sonraki anı da yaratırken Vasi ismiyle genişletebilir. İşte bu, bu müjde her zorlukla beraber bir kolaylık vardır hakikatini tecelli eder. Tam da bizim ihtiyacımız olduğun olan nokta belki de. Kula verilen mesaj şu esasında. Allah'a kendin gibi sınırlı sanma, daralırsan <clears throat> sınırsız olan Allah'a sığın. Ve Allah böyle hisseden kulların gönüllerine müthiş bir genişlik sunar dostlar. Tıpkı İnşirah suresinde olduğu gibi her zorluk binlerce kolaylık arasına sıkışmıştır. Yeter ki biz kul olarak o zorluğun hakkını verebilelim. İlişkilerimizi dayanar, e, yaşarken hep bir dayanak ararız etrafımızda. Kimi, kime destek çıkalım, kime destek olalım, kimden destek bulalım şeklinde. İşte el-vekil olan Allah'a imanımızı arttırırsak belki de o güvenme ve dayanma olayının ana kaynağının Allah olduğunu bilebilirsek biz tam da rahatlama noktamıza ulaşabiliriz. Niye? Çünkü o el-mümin mutlak güven verir ve güvenilmeyi ister. Güven verdiği için de kulundan kendisini güvenilmesini ister dostlar. Yani kulunun vekili olmak ister. Bu durum mevcut kaygı durumumuzu da ortadan kaldırıyor. Ki bugün insanlığın en büyük problemi anksiyete. Tam da bizim ihtiyacımız olan hal belki de. Şöyle geliyor ayetler. Yalnız Allah'a tevekkül et, vekil olarak Allah yeter. Bu Kur'an'da defalarca gelir. Bunu anlamamız isteniliyor bence. Kişi eğer el-vekile olan imanını arttırabilirse kendi dürtülerinin esiri olup heva ve hevesini vekil edinmesinin de önüne geçiyor. Bu da bize dönük tarafı. Hasbünallah ve ni'mel vekil. Bu muhteşem bir savunma mekanizmasıdır.
Ve bir başka dayanak da Eleysallahu bikafinin abde diyor Kur'an. Hiç Allah kuluna yetmez mi? Yani birilerini aramayın, Allah'a dayanın. Her insanın bittim noktası vardır. Bir kere bunu itiraf etmek gerekiyor. Önemli olan Allah yolunda bittim noktasını pes etmeden şöyle diyebilmek. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Esasında burada Allah'ın El-Hafi esmasını da atlamamak gerekiyor. Allah kulundan yakından ilgilenir. Tıpkı Hazreti İbrahim üzerinden anlatıldığı gibi. Hazreti İbrahim herkes terk etti. Babası bile. Ve ne dedi Yaradan? Ben seninle yakından ilgileniyorum. Bu sana yetmez mi ey İbrahim? İnanın yalnız olan insanlara e, olağanüstü bir ilaç olarak sunuluyor bu esma. Allah hepimizin bu konudaki imanımızı arttırsın. İlişkilerimizde hata halindeyken bizi durduran bir vicdan veya yaptıklarımızın, niyetlerimizin Allah'ın haberi olduğu dahilinde olduğu gerçeği bize müthiş bir terbiye sunar. Burada da Allah'ın El-Habir esması devreye girer. Neydi habir? Her şeyden haberdar olan Allah. Her şeyden haberdar olan Allah'a iman eden kul kendini kontrol altında tutar dostlarım. Bilir ki Rabbisi her yaptığından haberdardır. Tıpkı İsra suresi otuz altıda geçtiği gibi gözünü, kulağını, gönlünü bilmemesi gereken şeylerden peşine takmaz bu manada. Bu durum ona bir edep kazandırır. Zira Allah el-Habir'dir. Bakın tecessüs etmekte kendisini tutar, gıybet etmez, iftira asla edemez. Aile içi ilişkilerinde ihmal ve işgal yapma konusunda kendisini tutar ve kendisine bir sınır koyar. Çünkü bilir ki el-Habir olan bir Allah vardır. Ve aynı zamanda Allah semidir, Allah alimdir, Allah basirdir. Her şeyi görür ve işitir. Şimdi böylesi bir ilahi irade-i güçte karşı karşıya kalmak bile bile insanı karşındakinin hakkını yemekten alıkoyar dostlarım. Eğer bakışımızı Allah'ın bak dediği yere kilitleyebilirsek her anı farkındalık içerisinde yaşayabilmeyi sağlarız kendi adımıza. Bence günümüzün en büyük problemlerinden biri her birimizin bir güç iddiasında bulunmamızdır. Ben güçlüyüm iddiasında herkes. Şimdi galip olan Allah'ın üzerinden mağlubiyet eğitimi almamız gerekiyor. Daima yenen ve asla yenilmeyen yalnızca Allah'tır bakın. Yalnızca Allah. İnsandaki yücelik neye bağlı? Kendini yüce görmeme şartına. Müslüman izzetlidir ama kibirli asla.
Bu esmanın bizi rahatlatan tarafı da şu. Yaradan bizden sonuç beklemez dostlarım. Bizden süreç bekler. Süreçten sorumlu tutar. Bu esma ışığında ailenin tüm bireyleri eğer iki dünyalı bir ahlaka sahip olursa, yani ahireti hayatının ön planına geçirebilirse, işte tam da o zaman galibiyete karşı duyduğu duygu şu olacak. Mağlup olabilirim ama her mağlubiyetim bir galibiyete gebedir. Nereden öğreniyoruz bunu? Hazreti Nuh üzerinden dostlar. Kendini itiraf etti. Dedi ki, Ya Rabbi ben mağlup oldum. Ben mağlup oldum dediğinde Allah ona tufan ile zafer sundu. Onu ve inananları en güzel şekilde kurtardı. İşte tam da burada ben mağlup oldum diye itiraf edebilmek, mağlubiyeti hayatın birçok alanında kabul edebilmek, bu noktadan sonra da Allah'ım yettim ya kulum halini yaşayabilmek belki de. Şimdi son olarak size ahiretten bir sahne sunmak istiyorum. Fecir suresi yirmi dört. Der ki o gün insanlar. O zaman insan ah keşke ben hayatım için önceden bir şeyler yapıp gönderseydim der. Şimdi böylesi bir pişmanlık duymamak için bize emanet verilen ömürde esmalarla iç içe bir yaşam bizim kurtuluşumuz olacaktır. Tıpkı Allah Resulü'nün duasında olduğu gibi, Ya Rabbi hallerimi birleştir. Esmalardaki halleri ben de karakter olarak, meleke olarak yaşamamı sağla. Amin diyorum ve ahirut davana enilhamdülillahi rabbil alemin.